Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli gönül dostlarım, sevgili kardeşlerim. Hayat yolculuğumuzda öyle anlar olur ki, sanki önümüzdeki tüm kapılar bir bir yüzümüze kapanmış gibi hissederiz. Umutlarımız sanki sonbahar yaprakları gibi dökülür, kalbimizin derinliklerinden bir fısıltı yükselir. Artık bitti, buradan bir çıkış yolu yok dediğimiz, çaresizliğin o soğuk nefesini ensemizde hissettiğimiz zamanlar yaşamışızdır, değil mi? İşte bu videomuzda tam da böyle anlar için. Eğer umutlarınızın tükendiğini düşünüyorsanız, eğer kalbinizin üzerine ağır bir yük çökmüşse, mutlaka ama mutlaka dinlemeniz gereken, Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bizlere anlatılan muazzam bir kıssayı ve o kıssadan çıkaracağımız, inanın bana, hayat değiştiren, ruhumuzu ferahlatan dersleri sizlerle derinlemesine paylaşacağım. Bu videoyu izlemeye başladığınızda, evet, tam da aradığım, tam da ihtiyacım olan şey bu diyeceğinizden eminim. Bu eşsiz kıssayı dinlediğinizde ve üzerinde hep birlikte kalpten tefekkür ettiğimizde, sadece bir peygamberin ve onun sevgili ailesinin başından geçen ibretlik olayları öğrenmekle kalmayacaksınız. Bundan çok daha önemlisi, en zifiri karanlık gecelerin bile mutlaka bir sabahının olduğunu, en büyük, en çetin imtihanların ardından Rabbimizin en büyük lütuflarının, en güzel mükafatlarının gelebileceğini, Allah'ın o sonsuz rahmetinden, onun şaşmaz yardımından ve her şeyi en ince ayrıntısına kadar kuşatan muazzam planından asla ama asla ümit kesilmemesi gerektiğini ta iliklerinize kadar, ruhunuzun en derinliklerine kadar hissedeceksiniz. Bu videonun sonunda belki de şu an omuzlarınızda taşıdığınız o ağır yüke, kalbinizi sıkan o çaresizlik hissine çok daha farklı, çok daha güçlü bir imanla, yepyeni bir bakış açısıyla bakabileceksiniz. Değerli kardeşlerim, bizler insanız. Elbette zaman zaman yıpranırız, yoruluruz, ruhumuz daralır ve evet, ne yazık ki ümitsizliğe kapılabiliriz. Bu, fıtratımızın yani yaratılışımızın bir parçasıdır, insani bir durumdur. Ancak yüce dinimiz İslam, bizlere her zorluğun ardından muhakkak ama muhakkak bir kolaylığın geleceğini müjdeler. İnşirah suresinde Rabbimiz, 5. ve 6. ayetlerde bu hakikati bizlere iki kez teyit ederek hatırlatır. Yine Allah'ın o sonsuz rahmetinin var olan her şeyi kuşattığını Araf suresinin 156. ayetinde açıkça öğreniriz. Ve en önemlisi Allah'tan ümit kesmenin ancak hakikati inkar edenlerin yani kafirlerin bir özelliği olduğunu Yusuf suresinin 87. ayetinde bizlere kesin bir dille bildirir. Peki bu teorik bilgiyi, bu ayetlerin o derin manalarını kalbimize nasıl indireceğiz? Günlük hayatımızın o zorlu anlarında, o imtihanlarla yüzleştiğimizde bu hakikatleri nasıl içselleştireceğiz?
İşte Yüce Kur'an-ı Kerim'deki o birbirinden ibretlik kıssalar tam da bu noktada imdadımıza yetişir, yolumuzu aydınlatır. Onlar sadece geçmiş zamanlarda yaşanmış, unutulup gitmiş hikayeler değildir. Aksine bizlere her çağda yol gösteren, derin dersler çıkardığımız, imanımızı tazeleyen, kalbimizi güçlendiren, capcanlı, yaşayan örneklerdir. Bugün sizlerle paylaşacağım o muazzam kıssa ise sabrın en güzelinin, tevekkülün en saf halinin, affediciliğin en yüce örneğinin ve en önemlisi, Allah'ın her şeyi kuşatan, şaşmaz planına sarsılmaz bir güven duymanın ne demek olduğunu bizlere tüm çıplaklığıyla, tüm canlılığıyla gösteren Hz. Yusuf aleyhisselam ve onun sabır timsali babası Hz. Yakup aleyhisselamın dillere destan olmuş, çağlar aşan o eşsiz hikayesidir. Her şey, henüz küçük bir çocuk olan Hz. Yusuf'un gördüğü o meşhur, o manidar rüyasıyla başlar. Rüyasında 11 yıldızın, güneşin ve ayın kendisine hürmetle secde ettiğini görür. Bu rüyayı anlattığı babası Hazreti Yakup, bu rüyanın ilahi bir müjde olduğunu, oğlunun gelecekte büyük bir makama erişeceğini anlar. Ama aynı zamanda onu kardeşlerinin olası şerrinden, hasetlerinden sakındırır. Fakat kader ilahi bir planla ağlarını örmeye başlamıştır bir kere, kardeşlerinin kalbindeki o tehlikeli kıskançlık ateşi ne yazık ki alevlenir ve o küçük, masum çocuğu çok sevdikleri babalarından uzaklaştırmak için hain, acımasız bir plan kurarlar. Onu güya gezmeye götürme bahanesiyle alıp ıssız bir yerde, acımasızca, karanlık bir kuyuya atarlar. O küçücük çocuğun o zifiri karanlıkta yaşadığı korkuyu, o derin yalnızlığı bir an olsun düşünün. Ama asla unutmayın, her ne olursa olsun, her şey, her zaman Allah'ın sonsuz bilgisi ve izni dahilindedir. O kuyunun dibi, aslında Hz. Yusuf için gelecekteki o parlak yükselişin, o muazzam makamın ilk, belki de en zorlu basamağıydı. Peki, bu ilk ve oldukça çetin imtihandan bizler hangi önemli dersleri çıkarıyoruz? Birincisi, kalpteki kıskançlığın ve hasedin ne kadar büyük felaketlere, ne kadar onulmaz yaralara yol açabileceğini görüyoruz. Bu sinsi hastalık, insanı en yakınlarına, canından bir parçaya bile zarar vermeye itebilir. İkincisi, Allah'ın en savunmasız, en çaresiz hissettiğimiz anımızda bile bizi asla ama asla yalnız bırakmayacağını, onun yardımının her zaman bizimle olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Yusuf kuyudaydı, görünüşte kimsesizdi ama Rabbi onunlaydı, onu koruyup gözetiyordu. Ve üçüncüsü, Hz. Yakup'un o tarifsiz evlat acısıyla imtihanı ve onun bu acıya karşı gösterdiği o muazzam sabrı cemil, yani en güzel şekilde, isyan etmeden, şikayet etmeden sabretmesi. Bakın Yusuf suresinin 86. ayetinde bu büyük peygamber ne diyor?
Dedi ki, ben bu hüznümü ve bu kederimi sadece ve sadece Allah'a arz ederim, ona şikayet ederim. Ne büyük bir teslimiyet, ne ulvi bir tevekkül, değil mi? Peki siz değerli kardeşlerim, hayatınızın bir döneminde hiç kendinizi, mecazi anlamda da olsa, bir kuyunun dibinde hissettiğiniz oldu mu? O an sizi ayakta tutan neydi, neye tutundunuz? Dilerseniz bu tecrübelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşır mısınız? Kuyudan, oradan geçmekte olan bir kervan tarafından bulunan Hazreti Yusuf, ne yazık ki Mısır'a götürülüp orada bir köle olarak satılır. Onu satın alan kişi Mısır azizidir ve ona iyi davranır, evinde ona güzel ve saygın bir yer verir. Yıllar geçer, Hazreti Yusuf delikanlılık çağına erişir. Sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda üstün ahlakı, zekası ve nezaketiyle de dillere destan olur. Ancak bu durum maalesef yeni ve daha çetin bir imtihanı da beraberinde getirir. Aziz'in karısı Züleyha ona karşı günahkar, nefsani bir arzu besler ve onu ısrarla kendisine çağırır. Hazreti Yusuf bu büyük günaha düşmemek, iffetini ve namusunu korumak için Rabbine sığınır. Fakat Züleyha'nın iftirasına uğrar ve sonuç olarak hiçbir suçu olmadığı halde yıllarca karanlık zindanlarda kalır. Bu oldukça çetin imtihanlar silsilesi bizlere hangi önemli hakikatleri öğretir? Birincisi, iffetin ve namusun bir mümin için ne kadar paha biçilemez bir değer taşıdığı. Hz. Yusuf, günaha düşmektense o zorlu zindan hayatını tercih etmiştir. Bakın, Yusuf suresinin 33. ayetinde Rabbine nasıl içtenlikle dua ediyor. Rabbim, zindan bana bunların beni davet ettiği o çirkin şeyden daha sevimlidir, daha hayırlıdır. İkincisi, en zorlu mekanların, hatta bir zindanın bile bir ilim ve irfan meclisine, bir medreseye dönüşebileceği gerçeği. Hz. Yusuf, o karanlık zindanda bile tebliğden geri durmamış, Allah'ı anlatmış, zindan arkadaşlarının rüyalarını yorumlayarak onlara yol göstermiştir. Unutmayalım ki zorluklar bizi daha da olgunlaştırır, daha da güçlendirir. Üçüncüsü, Allah'ın o eşsiz planının bizim sınırlı aklımızla göremediğimiz, anlayamadığımız şekillerde işlemeye devam etmesi. O zindan aslında Hz. Yusuf'un gelecekteki kurtuluşunun ve Mısır'ın kaderini değiştirecek o büyük rolünün bir ön hazırlığı, bir nevi eğitimdi. Değerli kardeşlerim, bazen hayatımızda tamamen masum olduğumuz halde büyük zorluklarla, haksızlıklarla karşılaşabiliriz. İftiraya uğrayabilir, zulme maruz kalabiliriz. İşte tam da böyle anlarda Hz. Yusuf aleyhisselam gibi bu durumu sabırla Allah'a havale etmek, onun şaşmaz adaletine ve sonsuz hikmetine sarsılmaz bir şekilde güvenmek ne büyük bir erdemdir, ne kıymetli bir duruştur. Yıllar sonra Mısır hükümdarı oldukça tuhaf ve manidar bir rüya görür.
Rüyasında 7 semiz ineği, 7 cılız, zayıf ineğin yediğini ve 7 yeşil, dolgun başakla 7 kuru, cılız başak görür. Bu rüyayı ülkesindeki hiçbir alim, hiçbir kahin tabir edemez. İşte tam o anda bir zamanlar zindanda Hazreti Yusuf'un arkadaşı olan ve onun rüya tabirindeki ustalığına şahit olan bir kişi onu hatırlar. Hemen hükümdara ondan bahseder. Hazreti Yusuf zindandan çağrılır. Hükümdarın rüyasını büyük bir vukufiyetle, doğru bir şekilde tabir eder ve Mısır'ı bekleyen o büyük kıtlığa karşı muazzam, detaylı bir plan sunar. Hükümdar, onun bilgisine, keskin zekasına, dürüstlüğüne ve basiretine hayran kalır. Sonuç olarak Hazreti Yusuf, iftiradan aklanarak zindandan çıkar ve Mısır hazinelerinin, yani devletin ekonomisinin başına getirilir. O karanlık, kasvetli zindan günleri artık yerini aydınlık, onurlu ve izzet dolu günlere bırakmıştır. Bu muazzam, adeta mucizevi dönüşümden hangi önemli dersleri alıyoruz? Birincisi, Allah'ın kulunu en umulmadık bir zamanda, en beklenmedik bir şekilde, en hayırlı yollarla kurtarabileceği gerçeği. Yüce Rabbimiz İnşirah suresinde iki kez üst üste buyurduğu gibi, şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Evet, muhakkak ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İkincisi, gerçek bilginin, liyakatin, ehliyetin ve dürüstlüğün ne kadar önemli olduğu. Hz. Yusuf, sadece gösterdiği o emsalsiz sabrıyla değil, aynı zamanda Allah vergisi olan o derin bilgisi, üstün yeteneği ve sarsılmaz güvenilirliğiyle de bu yüksek makama erişmiştir. Üçüncüsü, hayatımızda karşılaştığımız zorlukların aslında bizi gelecekteki daha büyük sorumluluklara, daha hayırlı makamlara hazırlayan, bizi olgunlaştıran birer eğitim süreci, birer imtihan olabileceği. Unutmayın kıymetli dostlar, Yüce Allah hiçbir emeği, hiçbir samimi gayreti, hiçbir sabrı, hiçbir içten duayı asla zayi etmez, karşılıksız bırakmaz. Sizin de gösterdiğiniz sabrınızın, fedakarlığınızın, dualarınızın karşılığını bir gün en güzel şekilde, en hayırlı zamanda mutlaka alacaksınız. Yeter ki siz ona tam bir teslimiyetle güvenin ve onun rahmetinden asla ümidinizi kesmeyin. Kıtlık yılları gelip çatar ve tüm bölgeyi kasıp kavurur. Hz. Yusuf'un basiretli yönetimi sayesinde Mısır bu kıtlığa hazırlıklıdır. Kardeşleri de diğer insanlar gibi erzak almak için Mısır'a Hazreti Yusuf'un huzuruna gelirler. Yusuf onları hemen tanır ama onlar aradan geçen uzun yıllar ve Yusuf'un ulaştığı yüksek makam nedeniyle onu tanıyamazlar.
Yusuf kendini onlara hemen tanıtmaz. Onlarla bir nevi oyun oynar, en küçük öz kardeşleri Bünyamin'i bir bahaneyle yanında alıkoyar. Bu durum zaten evlat hasretiyle yanıp tutuşan babaları Hazreti Yakup'un kederini daha da artırır, acısını katmerleştirir. Ama o büyük peygamber bunca acıya rağmen asla ama asla Allah'tan ümidini kesmez. Bakın Yusuf suresinin 87. ayetinde diğer oğullarına ne kadar iman dolu bir tavsiyede bulunuyor. Ey oğullarım! Gidin Yusuf'u ve kardeşini iyice araştırın. Sakın Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü kafirler topluluğundan başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Sonunda kardeşler yaptıkları o büyük kötülükten dolayı derin bir pişmanlık duyarlar, vicdan azabıyla kıvranırlar. Ve Hz. Yusuf artık zamanın geldiğini anlayarak onlara kendini tanıtır. O anki şaşkınlıklarını, utançlarını, korkularını bir hayal edin. Peki Yusuf ne yapar? Onlara yaptıklarının hesabını mı sorar? Öfkeyle intikam mı alır? Hayır, asla. O, bir peygambere yakışır o eşsiz bir erdemle, o muhteşem affediciliğiyle şöyle der Yusuf suresinin 92. ayetinde. Bugün size hiçbir kınama, hiçbir serzeniş yok. Allah sizi bağışlasın. Çünkü O, merhametlilerin en merhametlisidir. Sübhanallah. Ne büyük bir ahlak, ne yüce bir gönül. Ve nihayet, yıllar yıllar süren o acı dolu ayrılığın ardından tüm aile Mısır'da Hazreti Yusuf'un yanında bir araya gelir. Hazreti Yakup, canından çok sevdiği biricik oğlu Yusuf'una nihayet kavuşur, hasretle ağlamaktan görmez olan gözleri yeniden görmeye başlar. O çocukken görülen rüya, yıllar sonra en güzel, en hikmetli şekilde gerçekleşmiştir. Bu son derece duygu dolu, ibretlik kavuşmadan bizler hangi önemli dersleri çıkarıyoruz? Birincisi, affetmenin ne kadar büyük, ne kadar yüce, ne kadar iyileştirici bir güç olduğu. Affetmek, sadece affedileni değil, önce affedeni yüceltir, onun ruhunu özgürleştirir. İkincisi, samimi bir kalple yapılan tövbenin ve duyulan içten pişmanlığın Allah katındaki o büyük değeri. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, Allah'ın vaadinin mutlaka ama mutlaka eninde sonunda gerçekleşeceği. Yıllar süren ayrılığın, tarifsiz acının ve dinmeyen gözyaşının ardından gelen o büyük, o muhteşem vuslat. Dördüncüsü, en karanlık, en zifiri gecenin ardından mutlaka pırıl pırıl bir güneşin doğacağı gibi en büyük umutsuzlukların, en derin çaresizliklerin ardından da Allah'ın sonsuz lütfuyla en büyük sevinçlerin, en tatlı mutlulukların yaşanabileceği gerçeği.
Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, Hz. Yusuf kıssası baştan sona her bir ayrıntısıyla bizler için nice ibretler, nice hikmetler ve inanın bana hayatımızı değiştirecek, ruhumuzu aydınlatacak paha biçilmez derslerle doludur. Gelin şimdi bu eşsiz kıssadan aldığımız bu kıymetli dersleri günlük hayatımıza nasıl uyarlayabiliriz, nasıl hayatımızın bir parçası haline getirebiliriz? Bir kez daha madde madde net bir şekilde özetleyelim. Birincisi ve en temel dersimiz, Allah'ın o sonsuz rahmetinden asla ama asla ümit kesmeyin. Hayatınızda ne kadar zor bir durumda olursanız olun, hangi kapılar bir bir yüzünüze kapanırsa kapansın, unutmayın ki her şeyin mutlak sahibi, her şeyin dizgini, her şeyin anahtarı Yüce Allah'ın elindedir. O bir şeye ol der ve o şey hemen oluverir. Hz. Yakup aleyhisselam gibi Allah'ın rahmetinden asla ümit kesmeyin düsturunu kalbinize, ruhunuza silinmeyecek, unutulmayacak bir şekilde yazın. İkincisi, sabır, yani sabrı cemil diye tabir edilen o güzel sabır en büyük ilaçtır, en güçlü sığınaktır. Hayatımızdaki imtihanlar ancak sabırla güzelleşir, sabırla anlam kazanır, sabırla aşılır. Şikayet etmeden, isyan etmeden, Allah'ın takdirine tam bir rıza ve teslimiyet göstererek sabretmek, bir müminin en önemli, en değerli, en vazgeçilmez özelliklerindendir. Hz. Yusuf'un o karanlık kuyudaki, o çileli zindandaki, o eşsiz sabrını, Hz. Yakup'un evlat hasretine yıllarca metanetle gösterdiği o dillere destan sabrını her zaman hatırlayın. Üçüncüsü, karşılaştığımız her imtihanın ardında bizim o an göremesek bile mutlaka bir hikmet, bir hayır vardır. Başımıza gelen her olayın bizim o an için sınırlı aklımızla göremediğimiz, idrak edemediğimiz nice gizli hikmetleri, nice uzun vadeli hayırları olabilir. Hz. Yusuf'un yaşadığı o tarifsiz zorluklar, onu Mısır'ın yönetimine taşıyan, onu o büyük ve önemli göreve en güzel şekilde hazırlayan ilahi basamaklardı. Belki sizin de şu an yaşadığınız o zorluklar, o sıkıntılar, sizi gelecekte çok daha hayırlı bir sonuca, çok daha güzel bir menzile hazırlıyordur. Kim bilir? Dördüncüsü, dua. Müminin en güçlü silahıdır, en sağlam dayanağıdır, Rabbine en yakın olduğu andır. Hem Hz. Yakup aleyhisselam hem de Hz. Yusuf aleyhisselam hayatlarının en zor, en çaresiz, en umutsuz anlarında bile Yüce Allah'a sığınmış, ona içtenlikle, gözyaşlarıyla dua etmişlerdir. Dualarımız kaderimizi değiştirebilecek, kapalı kapıları açabilecek, imkansız gibi görüneni mümkün kılabilecek muazzam bir manevi güçtedir. Umutsuzluğa kapıldığınızda, çaresiz hissettiğinizde hemen ellerinizi semaya açın ve tüm samimiyetinizle Rabbinizden isteyin, ona yalvarın.
Beşincisi, Allah'ın o mükemmel planı, bizim sınırlı ve kısıtlı planlarımızdan her zaman ve her koşulda üstündür. Hz. Yusuf'un kardeşleri ondan kurtulmak, onu yok etmek istediler. Ama Allah onu Mısır'a sultan yaptı, onu en yüksek makamlara çıkardı. Unutmayalım ki bazen şer gördüğümüz şeylerde bizim için nice hayırlar, hayır gördüğümüz şeylerde ise bizim için nice şerler gizli olabilir. Yüce Rabbimiz Bakara suresinin 216. ayetinde bu önemli hakikati bizlere açıkça hatırlatır. Onun sonsuz hikmetine, şaşmaz adaletine ve mükemmel planına tam bir teslimiyetle teslim olmak, en büyük huzurun, en derin sükunetin kaynağıdır. Altıncısı, affetmek yüceliktir, büyük bir erdemdir, ruhun özgürleşmesidir. Hz. Yusuf'un kendisine onca kötülüğü, onca zulmü yapan kardeşlerini o içtenlikle, o büyük bir gönül yüceliğiyle affetmesi ne muazzam bir ahlak örneğidir, ne kadar ulvi, ne kadar yüce bir davranıştır. Unutmayın ki affetmek önce kendi ruhumuzu o kin ve nefret yükünden özgürleştirir, kendi kalbimizi ferahlatır, kendi iç huzurumuzu sağlar. Kıymetli kardeşlerim, sevgili dostlarım, eğer şu an bu satırları dinlerken hayatınızda bir çıkmazda olduğunuzu düşünüyorsanız, eğer umutlarınızın adeta birer birer tükendiğini hissediyorsanız, lütfen bir an durun ve Hz. Yusuf aleyhisselamı ve onun sabır abidesi babası Hz. Yakup aleyhisselamı hatırlayın. Onların yaşadıkları o çetin imtihanlar sizinkinden daha mı kolaydı? Elbette hayır. Onlar da büyük acılar çektiler, büyük zorluklarla sınandılar. Ama onlar Yüce Allah'a olan o sarsılmaz imanlarından ve onun o her şeyi kuşatan, o sonsuz rahmetinden asla ama asla bir an bile ümit kesmediler. Asla unutmayın, gece ne kadar karanlık, ne kadar uzun olursa olsun, sabah mutlaka olacaktır, güneş mutlaka doğacaktır. Fırtına ne kadar şiddetli, ne kadar korkutucu eserse essin, bir gün mutlaka dinecek, yerini sükunete bırakacaktır. Akan gözyaşlarınızın ardından Allah'ın izniyle en güzel tebessümler, en içten sevinçler gelecektir. Yeter ki siz Rabbinize olan o sarsılmaz güveninizi her daim tazeleyin, Ona olan imanınızı her zaman canlı tutun. Yeter ki siz sabrınıza bir kalkan gibi sımsıkı sarılın ve yeter ki siz en zor anlarınızda bile duadan, Rabbimizle olan o en özel bağımızdan asla vazgeçmeyin.
Bu mübarek kıssa sadece geçmiş zamanlarda yaşanmış, tarihin tozlu sayfalarında kalmış bir hikaye değil kıymetli dostlar. Bu kıssa her birimiz için her çağda geçerli olan manevi bir umut reçetesidir. Bu ilahi reçeteyi kalbinize, ruhunuza yazdığınızda hayatınızdaki en zorlu, en çetin imtihanların bile Allah'ın izniyle ve lütfuyla birer rahmet kapısına, birer hayır vesilesine, birer manevi yükseliş basamağına dönüşebileceğini bizzat yaşayarak, tecrübe ederek göreceksiniz İnşallah. Değerli gönül dostlarım, umarım bu uzun ve detaylı sohbetimiz, bu mübarek kıssa ve ondan çıkardığımız o kıymetli dersler, kalbinize bir nebze olsun ferahlık vermiş, ruhunuza taptaze bir umut ışığı yakmıştır. Şimdi sizlerden küçük bir ricam olacak. Sizler bu mübarek kıssadan en çok hangi dersten, hangi mesajdan etkilendiniz? Ya da sizin kendi hayatınızda umutsuzluğa kapıldığınız, çaresiz hissettiğiniz anlarda size güç veren, sizi yeniden ayağa kaldıran, size yol gösteren ayetler, dualar veya başka ibretlik kıssalar var mı? Lütfen bu değerli düşüncelerinizi ve kıymetli tecrübelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında bizlerle ve diğer kardeşlerimizle samimiyetle paylaşın. Unutmayın, birbirimize umut olalım, birbirimize destek olalım, birbirimizin manevi yolculuğuna ışık tutalım. Eğer bu samimi sohbetimizi faydalı bulduysanız, kalbinize dokunduysa ve daha fazla kardeşimizin bu umut dolu mesajdan istifade etmesini, bu manevi hazineden faydalanmasını arzu ederseniz, lütfen videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle, dostlarınızla, ailenizle cömertçe paylaşmayı unutmayın. Unutmayın ki sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi hayra vesile olan o hayrı yapan gibidir. Ve tabii ki kanalımızda düzenli olarak yayınladığımız bu gibi İslami sohbetlerden Kur'an ve sünnet ışığında titizlikle hazırlanan, imanımızı ve bilgimizi artıracak, kalbimize şifa ve huzur verecek değerli içeriklerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup o küçük ama önemli bildirim zilini de açarsanız bizleri çok ama çok mutlu edersiniz. Çalışmalarımıza güç katarsınız. Kıymetli vaktinizi ayırıp bu uzun ve detaylı sohbetimize sabırla, ilgiyle ve samimiyetle eşlik ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı, canı gönülden, kalbimin en derinliklerinden teşekkür ediyorum. Yüce Allah kalbinizdeki tüm sıkıntıları gidersin, tüm dertlerinize deva versin. Umutlarınızı her daim taptaze ve canlı tutsun ve sizleri her an, her saniye onun o sonsuz rahmetiyle, sevgisiyle ve korumasıyla kuşatsın. Bir sonraki videomuzda yine böyle güzel, böyle faydalı, böyle ruhumuzu besleyen konularda buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.